Karton çadırı için bir sürü abur cuburlar aldım. Bakalım. Şimdi Efe'yi bulma vakti. Nerede acaba Efe? Banyoda mı? Cık, saklanmıyordur herhalde karanlıkta. Efe? Yok, Efe burada değil. Efe banyo, mutfakta mı bakayım? Yok, Efe mutfakta değil. Aa, Efe, anneciğim. Ne oldu?
Ben de bir ev istiyorum.
Ne evi annem?
Bir tane karton ev istiyorum ya da çadır istiyorum.
Çadır, karton ev. Nerede gördün ki karton evi?
Çizgi filmlerde.
Karton ev gördün çizgi filmde.
Çadır gördüm.
Çadır. Ama annem nereden bulacağız ki? Ha?
Bilmiyorum ki.
Emir nerede?
Bilmiyorum ama.
Bir Emir'i bulup getirsene bana. Emir'i bul getir bakalım bir.
O ne ya?
<laughs> Birazcık abur cubur bir şeyler aldım sana. Pudingler, milkshake'ler falan. <laughs> Ama Emir'i bulmadın hala. Emir'i bul bakalım bize.
Emir koş! Emir'i bırakmalısın.
Emir gel, Emir gel.
Emir koş!
Size bir sürprizim var. Koş anneciğim koş.
Koş! Tabletini bırakma. Koş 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 koş.
<laughs> Gel gel gel. Ana bunun şortu nerede Efe?
<laughs> Böyle bu.
Emir bak size neler aldı anne.
Ay göbüşünü de açıyor.
<laughs> Anne. Ama asıl sürprizim içeride. Efe yürü Emir'le.
Koşun. İnanmıyorum bu deneyime, koş. Gel buraya.
<laughs> Size çadır ev yaptım. Sevdin mi?
Aa burada şey de mi var?
Aa, penceresini yanlış yere yapmışım. Dur abisi o da gitsin. Bak adını bile koydum evinizin. Çadır ev. İstersen abur cuburlarını da getirebilirsin.
Evet, öbür odaya koyalım onu da.
Evet, öbür odayı da mutfak yap.
Orası depo olsun.
Ay tamam.
Allah.
Abi getiriyor, bekle.
Emir al çabuk. Emir al bunları. Al bunu. Götür götür hadi. Çadıra götür. Koş. Koş. Ya Emir götürmüyor. Ben şimdi depomuza koyayım. Allah. Çok güzel olacak çadırım burası. Kola seni istemiyoruz. Sen git. Seni de almayalım. Allah. Koş depodan.
Çok güzel oluyor. Burası mutfağınız mı şimdi Efe?
Evet burası.
Abi mutfak bile yaptı Emir. Sen neler aldın?
Depo.
Emir de Fanta almış. Efe, Emir asitli bir şey almış ama.
Depo bura. Ver. Tamam ben tek sende kal.
Abisi yok yok üzülüyor. Sen mutfağına diz. Başka ne gerekiyor çadırında?
Başka bir şey daha, başka yiyecekler de olmalı.
Yiyecek bence yeterli. Bir tane yastık getir kendine uyumak için.
Bence bak.
Koş koş koş.
Allah!
Abi yastık arıyor.
Allah!
Eyvah. Tamam koş.
Yıkıldı ortalık birazcık.
Koş koş koş.
Abi yastığı da koyuyor.
Yastık ve ışıldak yetecek.
Anneciğim. Işıldak mı? Vav, ışıldak da süper oldu. Evet. Sen de beğendin mi? Işıldağın çalışıyor mu?
Bir dakika.
Oo, çalışıyor. Hadi içeri girebilirsin artık. Kardeşini de çağır.
Hayır.
Güzel bir çadırınız oldu.
O depoda yaşayacak.
Depoda mı? Emir mi?
Evet.
Emir sen depoda yaşayacakmışsın.
Sen şuraya git.
Efe, Emir'i oraya bence sokmamalısın. Çünkü şu abur cuburların hepsini lüp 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 yer.
Evet. O depoda kalacak.
Rahat mı? Işığını da yak bakayım.
Yıkamıyorum, yapamıyorum.
<laughs> Yaktın mı?
Yaptım.
Vay, çok güzel olmuş.
Bunu havaya asabilir miyiz?
Asamayız. Beğendin mi?
Beğendim.
Gerçekten mi?
Aha.
Ben şöyle tutayım mı sana? Heh, şöyle tutayım, ışığın olsun.
Hayır.
Heh?
Yıldızları işliyorum.
Ama bunu senin alman lazım çünkü benim işlerim var. Artık bir evim yok demezsin, tamam mı?
Evet, artık bir evim yok.
Artık bir evim var.
<laughs> Evet var.
Emir sen de girebilirsin buraya, tamam mı anneciğim?
Sen depoya gireceksin. Buraya ikimiz sığmayacağız.
Hadi gir. Hadi Emir sen de gir oraya. Geç git gir bakalım oraya. Heh. Gir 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 gir. Aferin annem, gir. Heh. Abisi o girmiyor. Böyle otursun, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Ben de gideyim işimi yapayım.
Depoda kalmasın o.
Tamam, size iyi oyunlar. Bay bay. Emir bay bay. Bay bay yap bakayım annem. Aa, o da gidiyor Efe. Efe. Sana altın sürpriz yumurtalar getirdim. Hiç altın sürpriz yumurta görmüş müydün?
Hayır.
Gel bakalım içinden neler çıkacak, çok merak ediyorum. Resmen altından yapılmış sürpriz yumurtalar Efe. Görüyor musun? İçinden ne çıkacak bakalım mı be? Altın mı çıkacak içinden? Wow, gene altın çıktı bir tane, görüyor musun? Bakalım oyuncağı neymiş? He?
Nasıl patlatacağız bunu?
Bakayım, ver bana. Aa! Bizi kandırmışlar, bu altın değilmiş Efe. Ellerimizi boyadı. Bakalım.
Allah!
Tak bakalım, şapkası da var minicik. Yüzüne bakalım içindekiler nelermiş, çeşitlerine.
Yaptım.
Bakayım.
Ay, şapkayı takıyorum.
Şapkasını tak anneciğim. Bakalım seninki hangisi? Bak burada çeşitleri var. Bakalım. Bakayım Efe, gizli mi?
Şapka gelmiyor ki.
Ha?
Şapkayı takayım.
Tak bakalım şapka. Ters takıyor olabilir misin?
Evet.
Tersten belki değildir. Seninki bu mu? Tersten taktığına göre seninki bu.
Geldi. Neymiş adı?
Yan takılıyormuş Efe o. Ver ben deneyeyim bir bakayım. Aa, çok tatlı. Gerçekten onun aynısı çıkmış.
Ben şimdi bunu bir takayım. İşte taktım. Bak birinden bu çıktı. Diğerinden ne çıktı merak etmiyor musun?
Aa, evet.
Diğeri de var. Al bakalım bunu, onu da açalım bir.
Gözlüklü Şaziye mi çıkacak acaba?
Gözlüklü Şaziye mi? O da ne Efe?
<laughs> Kendi oyuncu.
O ne? Ben onu hiç duymadım. Dur şunu sana patlatayım bir. Patlattım.
Patlattık.
Tamam. Bakalım neler çıktı hiç.
Allah Allah Allah.
Oo, bunun içi. O bu ne?
<laughs> Minik bir.
Minik bir ozma. Bakalım bizimkinden ne çıkmış.
Hadi bakalım.
Yapabilecek misin onu? Bak Efe. Ne çıkmış biliyor musun?
Emir geldi.
Aa, uçak olan sana bu çıkmış demek ki. Emir. Emir bak. Parmak ozma. Merhaba Emir. Nasılsın? Al bakalım anneciğim. İstemedin mi? Neden? Efe ne istiyor Emir?
Anlamadım.
Emir sen çikolataları mı istiyorsun anneciğim? Ha? Ne istiyorsun? Küsme tamam, gel hadi gel. Yapabildin mi Efe?
Yapıyor.
Oo Efe bayağı yapmışsın. O helikopter hazır şu anda. Üstüne adamı oturtacaksın bence anneciğim önce. Öyle mi diyor?
Hayır.
Ha? Öyle mi yap diyor peki?
Evet ama olmuyor, çok sert.
Dur ben onu bir takayım, ver bakalım bana. Efe taktım.
Bakayım.
Pervanesi de çok güzel dönüyor. Bak çevir pervaneyi. Tak.
Pervane adam.
Tak bakalım uçağına.
Çam.
Uçağın orada. Oturt uçağına. Oturdu mu?
Oturdu.
Bakayım. Bakayım bakayım bir dur bakayım anne. Oo, uçuyor. Abisi ona da ver abisi.
Ama kırar. Şu yumurtayı çıkarayım.
Yok yok kırmaz. He?
Ağzına, bunu ağzına atabilir ama.
Ama Efe öyle. Aferin annem, çok doğru söyledin.
Aslında bunu da atabilir.
Haklısın. Onu atamaz da bırak oynasın. Bak uçuruyor abisi, uçuruyor.
Hadi ya.
Bu da burada dursun. Anneciğim.
Efendim?
Mamasını bunun içine mi koydun Efe?
Evet.
Hı?
Evet. Etraftan yiyor. Bu da içine girip yiyor.
Ne annem?
İçine giriyorlar hepsi. Ben çıkarıyorum atlıyorlar.
Ama
Ben çıkarıyorum atlıyorlar. Hayır böyle içine girmeden yeseniz ne olur ki?
ya. Annem çok acıkmışlar demek ki. Baksana çıkar sen onları, çıkar içinden.
Yemek yerken dur.
Heh, birini önce adları neydi bunların?
Durun.
Ponçi ile Pançi mi? Önce Pançi'yi çıkar. Pançi hangisi bakayım?
Pançi.
Pançi yaramaz olan mı?
Pançi bu. Pançi yaramaz olan.
Tamam. Pançi'yi çıkar bakalım. Heh.
Bak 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 bak.
Pançi'yi çıkar sen koy.
Pançi yaramaz olan nereden anladım biliyor musun?
Heh.
Kanattan anladım.
Ponçi'yi de çıkar şimdi. Eyvah Pançi gene gidiyor. Efe.
Hayır pan pan pan.
Heh, Ponçi. Pançi geri girdi.
Pançi çık.
Çık Pançi. Heh. Orada durun. Buradan böyle buraya gelip yiyin.
Alayım mı elime azıcık, vereyim mi?
Mama mı ver? Olur.
Ama oraya dökmene gerek yok ki, elinden ver.
Oy. Düştü.
Böyle eline koyup ver bakayım, yedirebilecek mi? Heh.
Ah.
Dur bakayım.
Ah.
Ay bak bak, elinden yiyor Efe.
Yok o.
Gördün mü?
Hadi ye.
Ha? Çok güzel değil mi?
Ye hadi. Peki elimden.
Demek ki o yemek istemedi. Öbürüne yedirmeye çalış bakalım. Heh. Bakayım yiyecek mi?
Bunun umurunda da değil.
Ha, bak yiyecek şimdi.
Ay.
Efe niye?
Arkadan arkadan git.
<laughs> Anneciğim korkma.
Ya buradan.
Hayvanlardan korkulmaz ki.
Buradan ye ne olursun.
Bak nasıllar.
Yemiyorlar benden.
O ne tatlılar bunlar, neci bunlar neci.
Küstüm sana. Küstüm sana.
Ay ne oldu, ne oldu size?
Çatışma çıktı.
<laughs> Aralarında. Gelin de biraz sevelim, sizi sevelim, korkmayın, korkmayın. Korkmayın, korkmayın. Suları mı? Aa, suları da mı var? Ay Efe şimdi suyun içine girip havuz misali yüzerse ne yapacağız?
Suyun içine girme ne olursun.
Ha?
Ben de içeyim mi sudan?
Hayır. Olmaz. Onların suyu bu. Sen içme.
Kardeş payı ama.
Çok tatlılar Efe.
Bak şöyle yapınca buraya.
Bak bak, gelecek kamerayı yemeye çalışıyor bak.
Bak gel. Gel dur bak.
Seviyor musun? Uyutsana bakayım onları.
Kaçıyorlar şu an.
Ha?
Yemek yeme peşindeler.
Bir uyutmayı dene bakayım, uyuyacaklar mı?
Bu uyu.
Dur ha, bırak bakalım gözlerini kapatacak mı? Dur bakalım, bekle. Belki kapatır şimdi gözlerini.
Kapatıyor, ben denemiştim.
Denedin mi? Kafasını okşa birazcık da. Ha, yatırdın mı böyle?
Hı. Böyle yaparsam daha iyi.
Neden?
Polar ya benimki. Dokun bir pantolonuma.
Ha, daha yumuşak o yüzden mi?
Ama bak o gitmez. O yapmaz.
Bak sanki ay Efe uyuyor. Gözlerini kapattı. Kapattı gözünü. Dur bakayım bir daha. Yok şu an daha kapatmadı.
Ben bir kere bunu seviyordum. Arkasından o geldi beni gagalamaya başladı böyle.
Ama onların gagasından bir şey olmaz ki. Bak o şu anda gezenti tur atıyor.
Çok obur o.
<laughs> Sen çok mu obursun sen? Ha? Sen çok mu tatlısın sen?
Vallahi uyudu.
Bakayım. Aa arkadaşlar uyudu bizim Ponçi. İyi uykular. Ay öptün onu, aferin oğluma.
Tamam hadi yat.
Hadi o uyusun artık.
Bak bak bak.
Uyandı mı? Birazcık fazla uyudun canım. Çok uyudun sen de. Hemen yemek yiyin. Çok acıktınız.
Niye <laughs>
Ah bak gene içine girdi ya.
Niye su içmiyorlar?
İçerler annem, su da içerler.
Alın su da için.
Sen bırak, onlar su da içer.
Su da içmeniz gerek. Diliniz damağınız kurumasın.
<laughs>
Gel azıcık sen de. Gel bak.
Oo, annelerini özlerler bunlar şimdi.
Kaçma kaçma.
Fıştık fıştık fıştık.
Ama onu Emir böyle böyle yapıyor.
Emir'e bir daha göstermeyelim, tamam mı?
Tamam Emir şöyle yapıyor.
Bırak biraz salon turu atacaklar. Bırak gitsinler. Güle güle Pançi ile Ponçi.
Güle güle turistler. <laughs>
<laughs>